Bugün sizi geleceğin inanılmaz bir yaratığıyla tanıştıracağım. İnsanlığın çevreye duyarlı mühendislik teknolojisiyle genetik bilimini bir araya getirerek tasarladığı bu eşsiz canlı, doğanın ve teknolojinin mükemmel uyumunu temsil ediyor. Şimdi gelin, Ecoflyer'ın detaylarına birlikte göz atalım. Ecoflyer, gelişmiş bir genetik mühendislik projesinin ürünü olan, çevre dostu bir ekolojik canlıdır. Metalik yeşil ve altın sarısı tonlarındaki gövdesi, doğada karşılaştığımız hiçbir şeye benzemiyor. Güneş ışığını emen ve enerjiye dönüştüren yarı saydam, ince kanatları sayesinde enerji açısından tamamen kendi kendine yetebiliyor. Bu kanatlar, uçuş sırasında ışığı yansıtarak büyüleyici bir görsel şölen sunuyor. Ecoflyer, tasarlandığı ekosistemi korumak için özel bir görev üstleniyor. Zararlı böcek türlerini avlayarak biyolojik dengeyi sağlıyor. Doğal avlanma becerisi sayesinde pestisit kullanımını azaltıyor ve doğal ortamları daha sağlıklı hale getiriyor. Aynı zamanda kanatlarının her çırpışında polen taşıyabilme özelliğiyle bitki yaşamını destekliyor. Ecoflyer, avını yakalarken ileri düzey refleksleri ve hassas algı sistemleriyle inanılmaz bir performans sergiliyor. Gelişmiş sensörlerle donatılmış antenleri, avını tespit eder etmez harekete geçiyor. Mandibula yapısı, besinleri kolayca tüketmesini ve enerjiye dönüştürmesini sağlıyor. Ecoflyer'ın en dikkat çeken özelliklerinden biri, tamamen enerji dostu bir canlı olması. Hiçbir şekilde karbon izi bırakmıyor, hatta bulunduğu ekosisteme enerji ve denge kazandırıyor. Bu, gelecekte çevreye duyarlı biyolojik makinelerin nasıl bir fark yaratabileceğini gösteren mükemmel bir örnek. Ecoflyer, sadece bilimsel bir mucize değil, aynı zamanda insanlığın doğayla uyum içinde çalışabileceğinin kanıtı. Bu inanılmaz canlı, gelecekte sürdürülebilir bir dünya için ilham verici bir model sunuyor. Siz de Ecoflyer hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bu tür daha fazla yaratıcı içerik için abone olun ve geleceğin dünyasına birlikte göz atalım.